Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Görkem Yeltan'dan Karabiber, Nilü ve Çiçi'yi inceleyeceğim. Bu kitabı elime ulaştıran Okur Yazar Yayın Evi'ne çok teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Hem baskı kalitesi olarak hem de çevirisi olarak hem de e, resimleyeni olarak oldukça güzel bir basımdı. O yüzden de e, çok hoşuma gittiğini söylemek istiyorum. Bence çocuk kitaplarının olmazsa olmaz şeylerinden bir tanesi de basımdır. Eğer güzel bir basım, böyle ilgi çekici, resimleri ilgi çekici ve e, baskı kalitesi güzelse o kitap bence çok daha güzel oluyor. Özellikle de çocuklar için daha ilgi çekici oluyor diyebilirim. O açıdan da basım olarak süper bir e, kitapla karşınızdayım. Ben Görkem Yeltan'ın bir önceki kitabını da okumuştum. O da e, Haliç'ten Bulutlar Geçerken'i okumuştum. E, kanalımda onun da incelemesi mevcut efendim. Haberiniz olsun. Eğer isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu kitabımız ise Karabiber, Nilü ve Çiçi hakkında oluyor. Kim bu Karabiber, Nilü ve Çiçi? Sizlere onlardan bahsedeyim. Nilü karakterimiz burada da görebileceğiniz gibi bir e, kertenkele diyebiliriz aslında. İçerisinde bu arada resimler var. Onlardan da birazcık sizlere göstermek istiyorum. Resimli bir şekilde şöyle e, baskısı çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Resimlerin baskısı güzel. Tam sayfa resimler de var. Onu da göstereyim. Tam sayfa resimleri de son derece güzel. Nilü karakterimiz bir kertenkele. Çiçi karakterimiz bir baykuş ve karabiberimiz ise bir kaplumbağa. Şöyle göstereyim. Kertenkele, baykuş ve kaplumbağanın dostluğunu anlatan bir kitap bu. Nilü karakterimiz yani kertenkelemiz karabiberle bir dostluk içerisinde. Karabiberle yakın arkadaşlar ve bir gün e, Çiçi'nin babası tarafından fırtınada kurtarılıyor Nilü ve bundan sonrasında da eve götürülüyor. Baykuş'un evinde işte öleceğini düşünüyor. İşte e, buradan sağ kurtulamayacağını düşünüyor Nilü ama karşısına Çiçi çıkıyor. Çiçek çıkıyor. Çiçek karakteri de e, bizim baykuşumuz Çiçi. Kendisine takma isim olarak Çiçi'yi uygun görüyor ve bundan sonra da Karabiber, Nilü ve Çiçi yakın arkadaş oluyorlar. Birbirleriyle sohbet ediyorlar, birbirleriyle işte aileleri hakkında konuşuyorlar vesaire. Ve bir günde Karabiber ailesinden dolayı sıkıntı yaşıyor. Keza Nilü annesinden ve babasından dolayı sıkıntı yaşıyor. Çünkü kuyruğunu bırakmak istemiyor. Biliyorsunuz ki kertenkeleler bir sıkıntı anında, herhangi bir tehlikeli durum anında kuyruklarını bırakırlar ve ondan sonrasında da hızlıca koşarak uzaklaşırlar. Nilü karakterimiz ise kuyruğuna aşık bir karakter.
Bu yüzden de kuyruğunu bırakmak istemiyor ve ailesinde bundan dolayı da problem yaşıyorlar. Ailesi endişeleniyor tabii ki de, kuyruğundan değerli değil canım vesaire diyerek endişeleniyorlar haliyle. Ama Nilü karakteri tamamıyla kuyruğuna aşık, resmen her şeyi bırakırım ama kuyruğumu bırakmam diyor. Aynı şekilde Çiçi karakterimizin ise yine ailesiyle ilgili bir problem var. Yeni bir yumurta bekliyorlar. Çiçi kulak misafiri oluyor ve bundan dolayı da kendisini e, resmen kaçmak e, zorunda hissediyor. Ve bizim karakterlerimiz plan yapıp evden kaçıyorlar. Asıl konumuz bu. Yani kitabımızın konusu evden kaçan üç çocuğu ve ailesinin yaşadığı ne kadar dramatik, ne kadar sıkıntılı süreci anlatıyor. Tabii ki de çocuklarımız bunun bilincinde olmadan ve e, neler gelebileceğini başlarına bilmeden kaçıyorlar. Çok güzel mesajları var kitabın, çok güzel içeriği var kitabın. Oldukça tatlı, hem karakterleri çok tatlı hem de verilen mesajları tatlı, tatlı. Evren diye bir filmimiz var mesela, oyuncu bir film. Oyunculukla ilgili güzel tüyoları var. Benim de çok hoşuma gitmişti okurken. E, oyunculukla hakkında yani benim de bildiğim şeyleri böyle okumak kitaptan çok daha zevkli oluyor. Görkem Yeltan'ın ben dilini baya baya beğendiğimi söyleyebilirim. Hem yazarın işte anlatım tarzı hem de karakterleri oluşturma tarzı benim son derece hoşuma gitti. Çok büyük komplike bir şeyler yazmaya gerek yok güzel bir çocuk kitabı yazabilmek için. Bence son derece ayarında hem karakteri hem ailesini hem de düşünce yapısını bizlere çok güzel veriyor. O açıdan da kitap bence son derece tatmin ediciydi. E, kitabı dediğim gibi eğer çocuğunuza almak istiyorsanız veya kardeşiniz vardır belki, kardeşinize yavaş yavaş kitap okuma alışkanlığı kazandırmak istiyorsunuzdur. İşte bu kitaplar onlar için ilk kitap olarak bence son derece güzeldir, son derece tatlıdır. Hem resimlerine bakarsınız hem e, alıp işte kardeşinize okuyabilirsiniz, oğlunuza, kızınıza okuyabilirsiniz, hiç fark etmez. Son derece güzel bir başlangıç kitabı olduğunu düşünüyorum. Çocuk kitabı okumaya gerçekten bayılıyorum. Çünkü içerisindeki resimlere bakmayı çok seviyorum. İllüstrasyonları vesaire çok seven bir insanım zaten. Normal kitaplarda da çok severim. Çocuk kitaplarında da çok tatlı şeker şeker çizimler oluyor. Ben de baktıkça bakıyorum. Normalde pek yeteneği olan bir insan değilim resme karşı. O yüzden de ayrı bir güzel oluyor. Bak bak. E, hoşuma gidiyor gerçekten. Bu kitaplıkta bu kadardı efendim. Hoşunuza gittiyse ne mutlu bana. Eğer okuduysanız, okumak isterseniz de aşağıdan yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız bu tür Çocuk kitapları, fantastik kitaplar, romantik kitaplar, bilim kurgu kitapları vesaire bütün türlerden elimden geldiğince okuyup sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Klasikler de var tabii. Hepsini yorumlamaya çalışıyorum. Onlara göz atabilirsiniz. Belki içlerinden hoşuna gideniniz olabilir. Merakınızı cezbeden bir kitap olabilir. O yüzden de bakabilirsiniz kanalıma efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan, Wattpad'den ve Bin Kitap'tan beni takip edebilirsiniz. Kitapların kaçıncı sayfada olduğumu, e, alıntılarını hem Instagram'dan hem de Bin Kitap'tan paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.